Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Demet Özdemir'in yeni görüntülerini sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Güzel oyuncu Demet Özdemir'in çok güzel fotolarını sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. İşte Demet Özdemir'in dünden bugüne olan muhteşem kareleri. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.